Merhabalar. Bugün tekrar bir video ile karşınızdayız. Tahancı Hukuk Bürosu olarak ben Avukat Fatih TAHANCI. Trafik cezalarıyla alakalı olarak trafik cezaları nasıl sorgulanır, nasıl bulunur, nasıl tespit edilir bunu göreceğiz. Bilindiği üzere iki tip trafik cezası ile karşı karşıya kalabiliyoruz. Birisi plakaya karşı, aracın plakasına yazılan cezalar. Birisi ise sürücü olaraktan bizzat bize yazılan cezalar. Ben bunları şimdi size Türkiye Gov.tr üzerinden nasıl bulunduğunu göstereceğim. Öncelikli olaraktan Türkiye Gov.tr'ye tıklıyoruz. Buradan bir giriş yapacağız. TC'mizi ve devlet şifremizi yazıyoruz. Tabii benimki hazır yazıldığı için direkt çıkıyor. Daha sonrasında arama ekranımıza trafik cezası, araç plakasına yazılan ceza sorgulama gerçek kişi Emniyet Genel Müdürlüğü bakın. Buna tıklıyoruz. Buradan bu hizmeti kullanarak adına tescilli araç plakasının son bir yıl içerisinde yazılan trafik cezalarını sorgulayabilirsiniz diyor. Bakın bizim araç 06 928'e Düzce'de bir para cezası yazılmış. 598 lira diyor. Detay diyoruz işlemden baktığımızda TEM otoyolunda saati 51.2B hız oluyor. Bundan kaynaklı bir para cezası yazıldığını tespit edebiliyoruz. Bunu buradan yazdır diyebilirsiniz. Yazdır dediğinizde böyle bir ekran çıkacaktır. Buradan yazdır tuşuna bastığınızda yazıcıya gönderir. Ayrıyeten yine ana sayfaya giriyoruz. Sürücü ceza yazıyoruz. Bakın. Sürücü belgesi ve şahıslara yazılan ceza sorgulama Emniyet Genel Müdürlüğü. Buna tıklıyoruz. Buradan tıkladığımızda benim sürücü belgemi bizzattan emniyet mensupları tarafından, trafik polisleri tarafından durdurularak yazılmış olduğum bir ceza şu an bulunmamakta son bir yıl içerisinde. Sürücü belgeme ait bir kısıt bulunmuyor. Sürücü belgenize ait bir iptal bilgisi bulunmuyor. Bir yıl içerisinde kayıtlı sürücü belgesi veya şahsınıza yazılan herhangi bir ceza da bulunamadı diyor. Yani herhangi bir ceza yememişiz. Sicilimiz şu an temiz. <laughs> Ya da bir borcumuz bulunmamakta. Tabi Bolu Düzce'de yediğimiz cezayı da ödedik. Tekrardan başka ne var? Trafik cezası demiştik biraz önce. Trafik cezası için hatalı park yaptıysanız veya farklı bir nedenle aracınızın trafikten men edildiyse otoparkı da çekiliyor aracınız. Bunu da yine buradan sorgulayabiliyoruz. Aracımın çekildiği otopark bilgi sorgulama ekranında gerçek kişi olduğum için adıma kayıtlı olarak da otopark çekilen bir araç bugün itibariyle yok. Çünkü böyle bir ceza gerçekleşmedi. Eğer belirtmiş olduğunuz bir aracınız bir otoparka çekildiyse de bunun tespitini buradan sağlayabilirsiniz. Tahancı Hukuk Bürosu YouTube kanalını beğenerekten, takip ederekten bizim diğer videolarımıza ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.